Peki şimdi sıra geldi puzzle kelimemize. Yine buradan güzel bir sürede bulalım. Kasayı iyice yükseltelim. Bu sefer 10 harfli bir kelime soracağız. 1250 liradan düşmeye başlayacak. Oldukça yükseltebiliriz. Her zaman söylediğim gibi. Çok geç kalmayalım ama acele de etmeyelim. Oldu mu? Efendim şimdi Arzu Hanım ve Elif için bu etabın puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Şöyleymiş, düşünüyorum, öyleyse yarın. İlk harfimiz ve süre başladı. Düşünüyorum öyleyse yarın.
Üşengeçlik.
Üşengeçlik olabilir mi? Efendim oy birliğiyle üşengeçliği kabul ettik.
Kankam gel gel.
Tatlış muzip bir ipucu cümlesiyle beraber 1040 lirayı daha kasaya koyduk. Kasamız 4490 lira oldu. İkinci etap için çok güzel bir yere geldik. Tebrik ediyorum ama sırada Özlem Hanım ve Zeynep var. Sizden de beklentim ve temennim aynıdır. Üçünü de dışarıya hiç vermeden biriktirelim. Şöyle kasamız iyice bir yükselsin.
Umarım.
İlk turda güzel iş çıkarttık. Devam edelim efendim.
Hadi bakalım.
O zaman Özlem Hanım ve Zeynep için bu turun ilk 5 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi G ve süremiz başladı.
Güneş. Güneş.
Güneş, G-Ü-N-E-Ş. Çok güzel bir kelime oldu şu ana kadar. İki harfe ihtiyacımız var.
Güney. Güney.
Güney, deneyelim efendim. G-Ü-N-E-Y. İki harfe ihtiyacımız var. Böyle kullanmadıklarımızdan ne olabilir?
Genel. Genel.
Güzel bir kelime oldu. Genel olabilir mi? Neden olmasın? Genel cevabı kasamızı 2700'e taşıdı. Hiç hız kesmiyorum. Hemen Özlem Hanım ve Zeynep için bu turun ikinci beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım efendim ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ö ve süremiz başladı.
Özlem dermişim. Ö, Z, L, E, M.
Özlem derler efendim. Ö, Z, L, E, M. E doğru yerde, L orada değil. Ne olabilir? Türetelim.
Ay, ne diyeceğiz?
Önlem. Önlem.
Önlem. Deneyelim efendim. En azından süreyi tazeledik. Buyursunlar. Ne olabilir? Türetelim bir kelime en azından.
Örnek.
Kodlayalım.
Ö, R, N, E, K.
Örnek. E ve K doğru yeri buldu. L nerede olabilir?
K.
Ölmek. Ölmek.
Ölmek olabilir mi? Tek bir harfe ihtiyacımız var.
Ölçek. Ö, ölçek. Ö, L, Ç, E, K.
Ölçek olabilir mi İbrahim?
Olur.
Olur dedi.
Ol.
O. <laughs>
Neden olmasın?
Hakikaten korktum ya.
Ben de korktum.
Vallahi bu sefer korktum.
Bu cevapla beraber kasamız 3450 liraya geldi bile.
Süper.
Çok güzel oldu. Şimdi bunu da yakalarsak ilk temennimiz gerçek olacak gibi. Hadi o zaman Özlem Hanım ve Zeynep'in üçüncü beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi M ve süremiz başladı.
Merak. Merak.
Merak. M-E-R-A-K. Hem de tekte bu.
Helal olsun be. Helal olsun.
Ay canım ya. Nasıl güzel çocuk doğurmuşum değil mi? Harika.
Anne ben de bu muameleyi istiyorum.
Ya diyorlar ki
Sen de yap, sen de kazan.
Biz ne yapacağız?
çocuklar zekalarını annelerinden alıyormuş deyip
Çok doğru.
Efendim öyledir. Tabii ki öyle olacak.
kendime de bir pay çıkarayım istedim.
Tabii ki efendim ebeveynlerimizden getirdiğimiz her şeyi oradan getiriyoruz yani.
Veririz.
Evet.
Ablasından alanlar da var ama.
Oraya bakacağız birazdan. <laughs> Bence acele etmeyeyim çünkü müthiş bir ikinci etap geçiriyoruz. Kasayı 4200 liraya taşıdık bile. Şimdi sizin 10 harfli puzzle kelimeniz ekrana gelsin.
Evet, bakalım orada.
Bakalım orada ne yapacağız? Hadi görelim efendim Özlem Hanım ve Zeynep için bu etapın puzzle kelimesi ekrana geliyor. 10 harflidir. İpucu cümlemiz nasılmış görelim. Buyursunlar.
Bakalım.
Şöyledir. Şu an sizden beklediğimiz eylem ilk harfimiz C ve süre başladı.
Cevaplamak.
Cevaplamak olabilir mi? <laughs> Neden olmasın? Özlem Hanım hiç kontrole ihtiyaç duymadı. Kendi kendine alkışlayarak Özlem Hanım bir isterseniz tek başına Zeynep'i bir tek başınıza kutlayabilirsiniz. Buyursunlar.
Tabii. Canımın içi.
Ben efendim şimdi Arzu ve İbrahim'in yerinde olsaydım birazcık zorlanırdım. Harika yarışan iki masamız var. Yine hatırlatıyorum bu turda en az rakamda kalan bizlere veda edecek. Şu anda bütün oklar siz, yani bütün baskı sizin üstünüzde.
Hallederiz.
İbrahim hallederiz dedi.
İbrahim halleder ya.
Ben ortamı görerek girdim.
Bu arada da kimse kimseyi bir şey de bırakmadı şu ana kadar.
<chuckles>
<laughs> Hazır bir şekilde de bekleyeceğiz tabii ki. Belki oradan hani yakalayamadıkları bir cevap olursa ama size de bol şans diliyorum.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Benim için biliyorsunuz finalistin hiç önemi yok. Önemli olan kasalar büyüsün. Hadi üçünü yakalayalım, puzzle'ı yakalayalım. Bakalım bu iş nereye gidecek, olur mu?
Bakalım. Olur.
Güzel. O zaman Arzu ve İbrahim için bu turun ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Bol şanslar, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi D ve süremiz başladı.
Devam. Devam.
Devam dedi İbrahim. Olabilir mi? A var orada değil.
Damak. Damak.
Damak, D-A-M-A-K. A orada da değil.
Hımm.
Durum. <clears throat> D U R U M.
Durum. Deneyelim efendim.
U vardır belki.
Durak. D-U-R-A-K.
Aa.
Acele etmeseydik keşke ama durak kodlayalım bakalım. D-U-R-A-K. Son hakkımızdır, iyi düşünelim. Bir A'mız var.
Drama. D-R-A-M-A.
Ah İbrahim, acele ettik yine. Maalesef değildi. Butonlar aktif. Sonda bir A'mız var.
Damla. D-A-M-L-A.
Olamaz.
Ama M var.
Damla olabilir miydi?
Olabilir. Hayır.
Maalesef değil. Bir şansımız var Arzu Hanım ve Elif. Var mı bir cevabımız? Maalesef efendim.
Yok.
Dünya
Aa.
Aa, çok
Ay.
Evet.
En yakın arkadaşımın da oğlunun ismi biliyor musunuz?
of ya.
ne de güzel bir isim.
Tüh tüh. Neyse.
Sorun yok.
Tamam.
Yeni bir cevapla o kasayı yükseltmeye başlarız.
Tamam tabii.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi güzel. O zaman Arzu ve İbrahim 2450'delerdi. Onlar için ikinci beş harfli lingo kelimeleri ekrana gelsin. Bu sefer bulacağız bakalım. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi G ve süremiz başladı.
Gurur. G-U-R-U-R.
Gurur olabilir mi? G-U-R-U-R maalesef.
Görev. G Ö R E V.
Görev deneyelim efendim. E'nin yerini yakaladık, iyi düşünelim.
Gizem. G-İ-Z-E-M.
Mesela güzel bir kelime gizem olabilir mi? Z ve E'yi yakaladık. Çok güzel. İki harfe ihtiyacımız var.
Güzel. G Ü Z E L.
Güzel cevabı geldi. Güzel olabilir mi? Güzel. Neden olmasın? Efendim kendinizden mi kopya aldınız?
Evet. Yasak değilse kopya çektim.
Teşekkür ederim. Böyle arada birbirimizi övelim lütfen.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü şurada biz bizeyiz.
<laughs>
Sizi 3200 liraya taşıdı bu cevap. Güzel olduk.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet efendim. Şu anda o zaman Arzu ve İbrahim için bu turun 3. lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi A ve süremiz başladı.
Aslan. A-S-L-A-N.
Aslan, A-S-L-A-N. Çok güzel bir deneme oldu. A orada değil. Türetelim.
Hadi.
As.
Asmak. Asmak. A S M A K.
Asmak, A-S-M-A-K. Olsun, süreyi tazeledik. Güzel oldu.
Hadi.
Astar. A-S-T-A-R.
Astar, deneyelim efendim. A-S-T-A-R. O A orada değil. Onu başka bir yerde düşünelim.
Evet.
Ama nerede?
Hadi.
Butonlar aktif diğer masalar için. Zeynep.
<laughs> Tamamen öylesine bastım aslında.
Bir A'mız var.
Aa, cevap veremeyeceğim.
Asra.
Astra, as, a,
Ne olabilir? Var mı bir cevabımız?
Bizim kelimelerimiz zor ya.
as, Astra,
Efendim Astra'yı deneyelim isterseniz.
Astra, A, S, T, R, A.
Deneyelim. A, S, T, R, A.
T de çıktı. Neymiş ya?
Maalesef değildi. Neymiş bakalım cevabımız? Ben de merak ettim.
Allah, çok basit bir şey herhalde.
Asabi.
Asabi ama.
A.
Pekala. Asabi'yi yakalayamadık. Sağlık olsun. 3200 liradayız. 4490 ve 5310 var. Şimdi 1250 liradan başlayacak bu kelimeyi ilk harf çıktığı an denemek zorundasınız. Puzzle kelimeyi. Çünkü diğer türlü asla yakalayamıyoruz. Haberiniz olsun. Efendim,
Hadi İbrahim yaparsın.
Hadi bakalım.
göreceğiz. Bakalım üçüncü etaba kim bize beraber devam edecek? Arzu ve İbrahim için birazcık sıkıntılı bir durum var.
Evet.
O zaman 10 harfli puzzle kelimeleri ekrana gelsin. İpucu sorumuz nasılmış görelim. Buyursunlar. Cümlemiz şöyle: sallanan masanın altına kağıt parçası koymak. İlk harfimiz ve süremiz başladı.
Sıkıştırmak.
Sıkıştırmak olabilir mi?
Hayır.
Maalesef değildi. Butonlar aktif diğer masalar için.
Sabitlemek.
Sabitlemek olabilir mi?
Olur.
Neden olmasın? Sabitlemek cevabı Arzu Hanım ve Elif'in kasasını 5670 liraya getirdi.
Biz neredeyiz ya?
Ancak Arzu ve İbrahim'in de ne yazık ki bizimle son saniyeleri olduğunu bize gösterdi. Zaten cevap geldiği anda İbrahim sabitlemekti dedi. Sağlık olsun.
Olsun.
Yani eğlendik.
Değişik bir tecrübe oldu.
Aynen.
Ben üzüldüm ya çok elenmenize bu arada. Çok iyi bir şey.
Sen oradan nazar atmıştın.
Ne yapmışsın?
<laughs> Nazar atmışsın zaten.
<laughs> Sonra şu an pişmanım ya attığıma valla.
Olsun, sağlık olsun diyelim.
Olsun. Bir daha
Bir daha geliriz.
Valla ben sizinle tanıştığıma gerçekten çok mutlu oldum.
Biz de çok memnun olduk tanıştığımıza.
Çok da güzel zaman geçirdim.
Çok teşekkür ederim.
Ama efendim şu cümleyle sizi uğurlamak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.